Üçüncü birleşimine hoş geldiniz. Açıyorum. Meclis yoklamasını yaptırıyorum.
Güngör Geçer, Hasibe Akkan, Ali Demirçel, Emre Kozay, Sevil Aydar Yıldız, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karadaş, Ali Avancı, Ömer Özen, Erdi Çaltok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Han Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Evataç, Ali Cengiz Saççı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz, Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinçer Dinç, Erkin Ali Doğu, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadol, Hacı Rüstem Keç, Hasan Ağaca, Halil Çağdaş Kaya, Halil Yabasan, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerkük, Hıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Hatçıoğlu, Mehmet Kılıç, Mehmet Kuroğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tuş, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Aslan, Özgür Altıok, Savaş Ayaz, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Öznal, Telat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayırhan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırgıntı.
Toplantı yeter sayımız vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi var mı?
Bir tane var başkanım. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı 10 Aralık 2025 Çarşamba günü saat 14'te yapılacak olan Büyükşehir Meclis toplantısına katılacağım dolayı mazeretli sayılımı arz ederim. Mustafa Tunç.
Mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları meclis üyelerimize dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı olan var mı? Olmadığına dair oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Yok başkanım.
Yok. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun başkanım. Ya alışkanlık olmuş. İngilizce'de used to diyorlar ya, alışkanlık olmuş. Ya muhakkak bugün konuşacak mısın? Yapma ya, peki. Bence konuşacaksın, öyle hissettim. Bakalım bakalım.
Evet.
Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli, ses geliyor mu?
Geliyor.
Değerli başkan, saygıdeğer meclis üyeleri. Konuşmama başlamadan önce halka hizmet yolunda sadece zamanını ve emeğini değil, bu uğurda insanı insan yapan en temel özgürlük hakkından feragat eden abimiz Zeydan Karalar'ı ve onunla bu yolda yürüyen tüm ekip arkadaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün 10 Aralık, Dünya İnsan Hakları Günü. Bugünün taşıdığı hayatı önemi bu kürsüden bir kez daha vurgulamak isterim. İnsanlık yüzyıllar boyunca sayısız acı yaşamış, savaşlar vermiş, bedeller ödemiştir. Bu acı deneyimlerin ardından 1948 yılında Birleşmiş Milletler çatısı altında insanın doğuştan sahip olduğu temel hakları güvence altına almak için İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi kaleme alınmıştır. İnsanlık tarihinin en kapsamlı ortak vicdan metinlerinden biri olan bu bildiri, bugün hala özgürlük, eşitlik ve adalet arayışımızın temel referans noktasıdır. Biliyoruz ki insan hakları yalnızca uluslararası beyannamelerde ya da anayasal metinlerde yer alan maddelerden ibaret değildir. Bir yerel yönetici olarak bu hakların gerçek anlamını bulması hanelerde, mahallelerde, gündelik yaşamın tam içinde karşılığını bulmasıyla mümkündür.
Bir çocuğun güvenle oynayabileceği bir park, bir kadının günün hangi saatinde olursa olsun huzurla yürüyebileceği bir sokak, engelli bir bireyin özgürce hareket edebilmesini sağlayan bir kaldırım, bizim insan haklarına hizmetimiz tam da budur. İnsan haklarının halka hizmetteki en önemli yansımalarından biri de eşitlik ilkesidir. Adana ve ilçemiz Yüreğir, Anadolu'nun her rengini, her sesini, her kültürünü bağrında taşıyan koca bir yürektir. Biz bunu büyük bir zenginlik olarak görüyoruz. Bizim hizmet anlayışımızda tıpkı Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin temelinde olduğu gibi farklı inançlar, görüşler, kimlikler ya da kökenler ayrım konusu değildir. Hizmet söz konusu olduğunda tek bir kimlik vardır. İnsanlık. Temennimiz her yerel yöneticinin bu bilince sahip olması ve bu anlayışla hareket etmesidir. Kimseyi dışlamayan, dili, kimliği ve inancı ne olursa olsun herkese saygılı, demokratik değerleri benimseyen ve kucaklayıcı bir anlayışa sahip olmak bizi, yani insanlığımızı kurtaracaktır. Bu uğurda Zeydan Karalar'ın da yalnızca seçilmiş bir belediye başkanı olduğu için değil, her şeyden önce bir insan olduğu için adil yargılanma hakkına erişimi büyük önem taşımaktadır. Türkiye'de hiçbir insan bir diğerinin gölgesinde bırakılmamalıdır. Bir kişinin başına gelen bir şey bir gün hepimizin başına gelebilir demektir. Bu nedenle herkes birbirinin yanında durmalı, birbirinin arkasını kollamalıdır. Ancak böyle olursa bir arada durabilir, bir toplum olabiliriz. Bu duygu ve düşüncelerle 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü kutluyorum. Tüm insanlığa bir kez daha barış ve huzur getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başka söz almak isteyen var mı? Tamam, gel konuş, konuş. Konuş. Bak dedim ben sana. Bak söyledim, öyle hissettim dedim ya. Buyurun.
Sayın Başkan, Divan, kıymetli meclis üyelerimiz, bürokratlarımız ve basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü vesilesiyle İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne imza atmış bir ülkenin yerel temsilcileri olarak bu metindeki ilke ve değerlerin Türkiye'deki karşılığını hatırlatmak için söz alıyorum. Madde 1 der ki, her insan özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar.
Ama bugün ülkemizde onur, kimi zaman kimliğe, kimi zaman yoksulluğa, kimi zaman da düşünceye göre tartılmaktadır. Oysa onur kimsenin tartısına sığmaz. Madde 2 açıkça söyler. Ayrımcılık yasaktır. Kadınlar, çocuklar, gençler, işçiler, emekliler, engelliler, hak arayan herkes için görünmez duvarlar hala vardır. Bu duvarları kaldırmak bizim sorumluluğumuzdur. Madde 3. Yaşam hakkı en temel haktır. Ama bu ülkede kadınlar hala öldürülüyor. Çocuklar ihmalle hayatını kaybediyor. İnsanlar güvencesizliğin gölgesinde yaşam mücadelesi veriyor. Yaşam hakkı yalnızca nefes almak değil, güven içinde yaşayabilmektir. Madde 5. İşkence ve insanlık dışı muamele yasaktır. Özellikle son zamanlarda gençler arasında artan akran zorbalığından, sokaktan dijital ortama kadar kötü muamele iddiaları insan hakları alarmıdır. Cezasızlık sürdükçe işkence bitmez. Madde 8-10. Etkili başvuru ve adil yargılanma hakkı. Adalet, ekonomik güce göre işlendiğinde toplumun vicdanını yaralar. Adalet gecikirse hak ortadan kalkar. Madde 19. Düşünce ve ifade özgürlüğü. Özgürlük yalnızca konuşmak değildir. Konuşurken korkmamaktır. Madde 21. Seçme, seçilme ve yönetime katılma hakkı. Demokrasi sandıkla başlar ama eşit temsil ile güçlenir. Kadın siyasette görünür oldukça bu ülkenin vicdanı büyür. Madde 22, 23, 24. Sosyal güvenlik, çalışma hakkı, eşit ücret, sendika ve dinlenme hakkı. Emekçinin alın teri karşılıksız kalmamalı. İş yerleri ölüm alanı olmamalıdır. Madde 25. Sağlık, beslenme, barınma hakkı, insanca yaşam standardı. Kimse yoksullukla, fahiş kiralarla, sağlığa ve güvenli gıdaya erişememekle baş başa bırakılmamalıdır. Madde 26. Eğitim hakkı. Çocuğun doğduğu semt, alacağı eğitimin kaderi olmamalıdır. Her çocuk eşit fırsatla hayata başlamalıdır. Madde 27. Kültüre, <laughs> sanata, bilgiye erişim hakkı. Kültür ve bilgiye erişimin sınırlı olduğu bir yerde ilerleme değil, yalnızca eşitlik büyür. Ve madde 30 der ki, bu beyannamede yer alan hiçbir hak ve özgürlük yok sayılamaz, ortadan kaldırılamaz. Ve bizler Yerel yönetimler olarak bu mücadelenin en sahici, en doğrudan öznesiyiz. İnsan hakları mahallede başlar. Sokakta görünür, belediyede somutlaşır. Sosyal belediyecilikten kadın politikalarına, engelli erişiminden barınmaya, gençlerin eğitimine, yaşlıların yaşam hakkına kadar her alanda sorumluluğumuz vardır. Bizler hakların yalnızca kağıt üzerinde değil, her yurttaşın günlük hayatında karşılık bulması için buradayız. Çünkü insan hakları siyasetin değil, insanlığın konusudur. Ve o insanlığın yükünü yerelde omuzlamak bizim için en büyük görevimizdir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ben söyledim Sayın Başkan, dedim ki ben öyle hissediyorum bugün konuşacaksın dedim. Bak doğru hissetmişim. Ya bunu hissettim. Yok konuşmayacağım dedi biraz evvel. Bence konuşacaksın dedim.
Başkanım şöyle, aslında bugün Cafer abi hepimiz adına bir konuşma yapacaktı.
Buyurun Cemal Bey.
Fakat Cafer abiden söz çıkmayınca, dün söz vermiştim ha ben yarın konuşmayacağım sana da, ama Cafer abiden hareket olmayınca dedim yine ben kürsüyü şey yapayım dedim, evet.
Konuşacaksanız Cafer Bey buyurun. Ha, tamam peki.
Evet Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Şimdi arkadaşım Nazlı Hanım'ın okumuş olduğu 1948, 10 Aralık 1948'de kaydedilen, kabul edilen insan hakları beyannamesi, herkes imzası var. Biz de imzayı atıyoruz. Bu attığımız imza biliyorsunuz maalesef o zamanki güzel bir söylem. Çok güzel. Bütün maddeler gerçekten çok hoş. Hepimizin hoşuna giden maddeler. Fakat bakıyoruz ki bu maddelere değerli arkadaşlar hepimizin yüreğini dağılıyor. Nerede? İşte Bosna Hersek'te. Nerede? Gazze'de. Nerede? Myanmar'da. Nerede? Afrika'nın birçok ülkesinde. Bu maddeleri koyan insanların, o maddelere yazan ülkelerin baktığımız zaman hepsinin sömürücü ülkeler olduğunu, bugün hala 1970'lerde, 75'lerde, 1948'de yazan milletlerin, devletlerin hala o fakir Afrika'daki insanları nasıl sömürdüklerini biliyoruz. Oradaki insanlar nasıl dilleriyle, dinleriyle, geçmişleriyle oynadıklarını hepsini biliyoruz. Bu maddelerin hepsi gerçekten hepimizin hoşuna gidiyor. Sanki bir şiir gibi. Ne kadar insancıl diyoruz, ne kadar güzel diyoruz. Fakat dünyaya baktığımız zaman bu maddelerin gerçek manada hiç işlemediğini görüyoruz. En sonunda değerli arkadaşlar Gazze'de 60 bin insan gözümüzün önünde hepsi bombalandı, yok edildi. Binlerce insan öldürüldü. Aynı şekilde şu anda aynı durumda olan bu beyannameye imza atanlar şu an Ukrayna'da insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Aynı şekilde Müslümanlara Myanmar'da onlarca katliam yapıldı. Bu acaba diyorum bu maddeleri imza atan ülkeler, özellikle Avrupa'nın yaklaşık 300 milyon yaşadığı bir Avrupa'daki insanlar bunları görmüyorlar mıydı?
Bu insanların ölümlerine bu yazıyı yazanlar neden ses çıkartmadılar? Bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü, sadece biz bunu demekle yetiniyoruz. Sadece bunu okumakla yetiniyoruz. Acaba bu devletler ne yapıyor? Afrika'da hala insanlar açlıkla mücadele ediyor. Hala Yemen'de insanlar öldürülüyor. Dünyanın birçok ülkesinde. Demek istediğim şudur, insan hakları gerçekten önemlidir. İnsan hakları hepimiz için vazgeçilmezdir. Ama bu maddeler maalesef ülkemizi ve dünyayı bir barışa, bir hakka, hukuka uygun yönetmiyor diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Herhalde gündem dışı başka söz almak isteyen yok. Gündem maddelerine geçebiliriz. Gündem maddelerine geçelim.
Kozan Şevkiye Mahallesi 1535 ada 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Kozan ilçesi Şevkiye Mahallesi 1535 ada 2 parsel numaralı taşınmaz için hazırlanan ve Kozan İlçe Belediye Meclisi'nin 01.07.2025 tarihli ve 70 sayılı kararı ile onaylanan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
19. madde Feke ilçesi 1/1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Feke ilçesi İslam Mahallesi yaklaşık 12.5 hektar alan için hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonu ile Feke İlçe Belediye Meclisi'nin 04.07.2025 tarihli ve 8 sayılı kararı ile yetki devri verilen 1/1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait teklifin dairesine iadesine. 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Karaisalı Karapınar Mahallesi 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Karaisalı ilçesi Karapınar Mahallesi 1520 ada 20 ve 21 parsellerin tarımsal niteliği korunacak alan ve yol olarak planlı iken bir kısmının belediye hizmet alanı ve 10 metrelik yol olarak planlanmasına yönünde 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliği ile Karaisalı Belediye Meclisi'nin 03.07.2025 tarihli ve 105 sayılı kararı ile yetki devri verilen Karapınar Mahallesi 1520 ada 21 parselin bir kısmında E1.6 yükseklik en çok 21.50 metre yapılaşma koşullarında belediye hizmet alanı, hayvan pazarı ve 10 metrelik yol, 1520 ada 20 parselin bir kısmında E1.60 yükseklik en çok 21.50 metre yapılaşma koşullarında belediye hizmet alanı, kesimhane ve 10 metrelik yol planlanması yönünde 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan Reşat Bey, 5000'lik Nazım İmar Plan Değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
21.
Teklif. Seyhan ilçesi Reşat Bey Mahallesi 1467 ada 106 ve 108 nolu parsellerin semt spor alanı olarak planlanması öngörülen teklif plan işlem numaralı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin DSİ 6. Bölge Müdürlüğü'nün 03.11.2025 tarihli ve E sayılı görüşü doğrultusunda dairesine iadesine 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yüreğir Hüseyin Yeşil Hüseyin Fakılı Mahallesi 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Yüreğir ilçesi Yeşilli Hüseyin Fakılı Mahallesi 1126 ada 3 parselin güneyinde 9500 metrekarelik alanın sokak hayvanları barınağı alanı olarak planlanmasına yönelik 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yüreğir Yunusoğlu Mahallesi 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Yüreğir ilçesi Yunusoğlu Mahallesi 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190 nolu adalar ve yakın çevresine yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin dairesine iadesine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, diğer maddeleri yarın görüşeceğiz. Meclisin bitiminde hiç ara vermeden komisyon toplantımıza başlamayı öneriyorum bütün arkadaşlar.
Tamam, meclisi kapattıktan sonra komisyon toplantısına geçeceğiz. O yüzden ayrılmayalım arkadaşlar. 11 Aralık Perşembe günü saat 13'te yeniden toplanmak üzere meclisi kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.